Bu anneyi hatırlayanınız var mı? He. Hatırlayanınız var mı? Bir yavrusuyla. Yavrusu küçücüktü. He. He, he kızım. He. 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 Yavrusuyla küçücüktü. Yavrusu peşinden tintin gezerdi. Bir anneyle yavruyu atmışlar. Bugün cuma. Hayırlı cumalarınız olsun. Kocaman oldular. Ne oldu? Bu Golden. Golden. Şşt, şşt. Kendine geldi. Bak. He. Onu mu seveyim? Seni seveyim. Hangisini seveyim? He? Golden. Golden. Gel bakayım. Gel. O sabah sabah gürültü edip de milleti kaldırmayın. Tamam mı? Uyandırmayın. Hadi. Hadi ben beslemeye çıkıyorum hadi. Golden. Sen ne yapıyorsun? Hatırladınız değil mi? Nasıl yılan gibi oldu maşallah. Nasıl perişandı. İlaç verdik ona. He, he, he. Ne oldu? Hangisi yaramaz? He? Hangisi yaramaz? Golden, sen ne yapıyorsun? He? Sen ne yapıyorsun? He? Golden'ın niyeti devre. Ha, Golden. Vallahi, vallahi ekini yakarsan vallahi dönüşürük senden ha. He, sen ne yapıyorsun? Bunun da ön iki ayağı kırıktı patisi. He, he. Oynayacak yer arıyorsunuz he. He. Vallahi anasına yan bakma, kuyruğundan tutar vallahi, kuyruğundan. Ha, ha. Aman aman aman. En çok üzüldüğümde bakın ne kadar güzel oldu, ne kadar tatlı oldu, ne kadar şey gibi oldu böyle, hani o kadar güzel oldu ki. Hatırlar mısınız perişanlığını? Benden kaçıyorlardı annesiyle yavrusu. Dur, dur. Bir de onu da aranıza alın. Dur, dur lan. Oğlum donu düşüreceğim lan. Dur, dur, zaten elde avuçta bir don var. Heh. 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 Oynayın, kavga etmeyin, tamam mı? Bak, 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 bak. Gel, şşt, gel, gel, gel. Gel. Ne diyorsun? He, he. He, abo. He. Yaramazlık yapmayın. Mahalleden bana şikayet getirmeyin. Sus, sus, sus. Konuşmak yok. Dur, ekini yakacağım, telefonu düşüreceğim. Dur. Ne oldu? Heh, oynayacağım. Oynayacağım. Heh. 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 Heh.
<laughs> İşte bunları hayata bağlıyoruz. İşte hepsinin bir ayrı mazisi var. Hepsinin, hepsinin. Bu anneyle yavruyu atmışlar. Anne korkuyordu benden. Bak. Küçüğe bak, ufaklığa bak. Ufak da çelimsiz arkasında ting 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 geziyordu. Hatırladınız mı? Dur. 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 <laughs> Kocaman oldun. Elimi ısıracağım. Dur. Tamam, biz gidiyoruz. Geç kaldık. Geç geç. Siz iyisiniz. iyisiniz. Burada mutlusunuz, rahatsınız. Ha, onlar aç. Hadi hadi, bizimkiler bekliyor. Aç. Aç hemen. Ekmeği aldık. Mamaları da yükleyip gideceğiz inşallah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Mamalar, ekmeği aldık fırından. Mamaları da alıp devam edeceğiz.